Bu kez de güvenlik sebebiyle türbenin yerini değiştirmek durumunda kaldık. Türbenin bulunduğu alanda yer alan Süleyman Şah Saygı Karakolu'nda görevli askerlerimizin hayatlarını tehlikeye atmamak için bu kararı aldık. Ha burada da dikkatli olmamız gerekiyordu. Burada da bizim otuz dokuz tane askerimiz var. Başlarında bir binbaşımız ve Oğuzhan Binbaşı ve oradaki ekibi bizim oradan bundan sonraki süreçte de görev yapacak olan yavrularımızla bunu gayet güzel bir şekilde tereyağından kıl çeker gibi halletmemiz gerekiyordu. Aylardır bunun çalışmasını yaptık. Hükümetimizle, genelkurmayımızla bunları oturduk, haritaları üzerinde çalıştık. Ve uzun süren titiz çalışmaların ve planlamaların ardından bir gecede bu operasyonu yaptık ve başarıyla neticelendirdik. Her bakımdan gıpta edilen bir operasyon olmasına rağmen birilerinin bu konuda olumsuz bir algı oluşturmak için yoğun çaba sarf ettiğini görüyoruz. Bu, bu konuda söylenen sözler cehalet boyutunu aştı, iftira boyutunu aştı. Halbuki mesele o kadar açık, o kadar net, o kadar ortada ki bölgede büyük bir karmaşa ve çatışma ortamı var. Bizim de orada askerlerimiz bulunuyor. Ortalık böyleyken, toz dumanken ve bizim burada kalkıp askerlerimizi bile bile ateşe atmanın bir anlamı var mı? Ülkemize çekip almadık. Akıl ve vicdan sahibi kim buna karşı çıkabilir? Ama işte karşı çıkanlar var. Üstelik bunu da tamamı yalan, tamamı yanlış, tamamı iftira mahiyetindeki ifadelerle yapıyorlar. Değerli kardeşlerim, tabii ki ben Cumhurbaşkanlığı makamında milletin seçtiği bir cumhurbaşkanı olarak bugün şahsıma, başbakanıma, Genelkurmay Başkanıma ve bütün bu operasyon içerisinde yer alanlara karşı yapılan saldırıya sessiz kalamam. Bir siyasi partinin genel başkanı, ülkenin cumhurbaşkanına, başbakanına, genelkurmay başkanına ve onların nezdinde tüm askerlerimize akıl almaz ithamlarda bulunuyor, seviyesizce hakaretler yağdırıyor. Açık söylüyorum. Bunlar ancak ülkesine yabancılaşmış bir zihniyetin kalkıp da Genelkurmay Başkanımıza, Akla hayale gelmemiş ifadelerle saldıran bu zat önce aynaya bir bakması lazım. Sen şu anda Genelkurmay Başkanımızın atılacak tırnağının bir paresi dahi olamazsın. Önce, önce haddini bileceksin. Bir taraftan da milliyetçi ayaklarına takılacaksın. Bu nasıl bir milliliktir? Kendi Genelkurmay Başkanı'na edepten uzak bu denli ifadeleri yakıştırmak bir defa gerçekten akla, izana sığmaz. Böyle bir şey olamaz. Öbür taraftan Sayın Başbakan'a, hükümete bu denli bir saldırı. E ne olacaktı? Çanakkale ile bunu benzetme. Ya Çanakkale ile bunun ne alakası var? Burada gayet akıllı bir şekilde bu operasyon yapılıyor ve en ufak bir toprak kaybı olmadan bizim sınırımıza en yakın yerde, yine Suriye topraklarında, orada çok daha coğrafi olarak uygun bir alanda şu anda yerleşim yapılıyor. Hazırlıklar yoğun bir şekilde devam ediyor. Proje çalışmaları yapıldı. Hemen anında da bu proje orada uygulanacak. Toprak kaybı hepsi yalan. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Vakti saati geldiği zaman inşallah bir Süleyman Şah Türbesi ziyaretine gidersin. Ne diyelim bunlara? Ancak bunu diyeceğiz. Ve şu andaki yeni yapılan yer hemen bizim sınırın önü olduğu için orada taburlarımız var. Her şeyle daha güvende ama yine orada herhangi zerre kadar toprak kaybı olmadan burası inşa ediliyor. Diğer yandan şu hususun altını da özellikle çizmek istiyorum. Türkiye bu operasyonu hiçbir örgütle işbirliği içinde veya onların izniyle asla yapmamıştır. Bunların hepsi yalandır. Bizim bu örgütlerle işbirliği yapmamıza ihtiyacımız yok. Bu ülke bu iradeye sahiptir, bu güce sahiptir, bu imkana sahiptir. Bu operasyon başından sonuna kadar Türkiye'nin kendi kararıyla, kendi planlamasıyla, kendi imkanlarıyla ve kendi kabiliyetiyle yürütülmüştür. Buradan kendilerine bir pay çıkararak kamuoyunu yanlış yönlendirmeye çalışanlara da asla itibar edilmemelidir.